Yani bunun mekanizması bak şurada. Mesela şimdi ben düzeltme yapayım, bak bunlar. Var, o dizayn oluşturduktan sonra ayrıca çağırırız sizi.
Tamam.
Yani şöyle dizayn oluşturuyoruz ya. Hem bir sistemi geliştirmeye çalışıyoruz, hem yazılımını oluşturmaya çalışıyoruz. Yani kendi bilimsel gücümüzle bu aleti geliştirmeye çalışıyoruz. Bu dünya ölçeğinde değişik ülkelerin geliştirdiği farklı aletler var ama biz kendimiz Dokuz Eylül olarak bunu yerli malı diyelim şeklinde geliştirmek istiyoruz. Bu kapsamda test aşamasına geldik. Depremin hareketini ölçen 3 tane cihazı birlikte kullanıyoruz. Bununla birlikte bu cihazdan, yani bir deprem olduğu anda, yerin altında bir deprem olduğunda bunu algılayan cihazlar bize bir sinyalle bunu bilgi olarak veriyor. Biz bu sinyali bir yazılımla sayısal parametreye dönüştürdük. Bundan sonra da sistemin işletmesine geçiyoruz. Şimdi 6 aylık bir deneme sürecimiz olacak. Bu deneme süreci süresinde İzmir'in değişik noktalarında 12 farklı noktasına sistemi kuracağız ve bu sistem bize anlık veri sağlayacak. Yani 24 saat sürekli yeri dinleyeceğiz 6 ay boyunca. Diyeceğiz ki sisteme 5 büyüklüğünde bir deprem olursa, 5 büyüklüğü ve üstünde bir deprem olursa bizi uyar. Diyelim ki 50 kilometre, 30 kilometre, 40 kilometre uzakta bizim kırılacak olan fay. Bu faydan gelecek sinyali depremin şiddet değerindeki sarsıntısı bize gelmeden önce bilgi vermiş olacak. Bu bazen işte 10 saniye, 5 saniye, bazen 20 saniye sismik kaynaktan uzaklığa göre değişecek bu. O sinyal geldiği anda biz mesela metrodaki elektriği keseceğiz, durduracağız metroyu. Ya da işte doğalgazı keseceğiz ya da işte farklı büyük ölçekli fabrikalardaki elektriği keseceğiz. Hem deprem sırasındaki zararı azaltmak hem de depremden sonra çıkacak yangınları önlemek için geliştirilen bir sistem bu. AFAD'la bir protokol yaptık. Bu protokol kapsamında biz bilgiyi gerçek zamanlı olarak, yani anında AFAD'a ileteceğiz. AFAD bunu halka ya da istediği kurumlara dağıtacak. Telefonlara gelebilir bu. Tabii ki ilk başlangıçta telefonlara gelecek. Artılarımızı, eksilerimizi göreceğiz. Ona göre sistemi tamamlayacağız. 6 ay sonra sistem artık gerçek zamanlı bir şekilde İzmir'de çalışmış olacak. Özellikle 100 kilometre çaplı bir alan içinde deprem olduğunda bu sistem onu algılayacak.
Herkese gidecek. O herkese gittiği zaman da insan bazlı düşündüğümüzde o kişi diyelim ki 20 saniyesi var. Eğer kapının yakınındaysa dışarı çıkacak. Eğer bir yerdeyse kendine bir yaşam üçgeni daha önce zaten belirlemiş oluyor onu, kendi evindeyse orada gidip bekleyecek, sarsıntının geçmesini bekleyecek. Bu deprem olduktan sonra geliştirilen bir sensör sistemi. Ama bizim amacımız deprem olmadan önceki depremin verilerini kullanarak ne zaman deprem olacağını bilebilmek. Onun için aslında dünyadaki bütün bilim insanları bunun için çabalıyor. İleride deprem olmadan 10 gün önce, 15 gün önce sizin bir yazılım geliştirilecek büyük olasılıkla ve o yazılımda şurada, burada, burada şu büyüklükte deprem bekleniyor denecek. Aslında ona gitmek için yapıyoruz bunları. Çünkü neden bunu yapma gücümüz var? Çünkü deprem olmadan önce biliyoruz ki hem yerin içinde, kayalarda, hem suda hem de havada belli değişimler gerçekleşiyor. Deprem olmadan önce. Son hedefimiz bu. Depremden önce depremin geleceğini bilmek. Bizim amacımız ve hedefimiz bu. Yani deprem olduğu anda aşağıda yerin 10 kilometre altında bizim bu aletler bunu algılıyor. Daha biz şiddetli bir anlamda hiçbir şekilde sarsılmadık. Daha bize gelmedi deprem. Onu algıladıktan sonra o algılama sinyali bize verdiği anda biz onu bilgisayar ortamında belli yazılımlarla sayısal parametreye dönüştürüyoruz ve o depremin büyüklüğünü, şiddetini, ne olması gerektiğini önceden biliyoruz. Bu saniyeler içinde gerçek. Yani bir iki saniye içinde bunu çözüyoruz. Daha deprem gelip bizi vurmadı. Ve bunu sizlere gönderiyoruz. Sizin telefonlara. Telefonlara geliyor. Sizin işte telefona geldi işte 15 saniye sonra 5.8 büyüklüğünde bir deprem bekleniyor dendi size. Siz de o sırada ona göre tabii ki bizim insan olarak bilincimizin belli bir seviyede olması gerekiyor. Yani korkarak işte pencereden atlama gibi şeyler yerine bilinçli bir şekilde yapmamız gerekeni yapmamız lazım. Burada depremi 3 boyutlu bir şekilde ölçen sismometreler var. Şimdi bunlar deprem olduğu anda onu algılayan bir mekanizma. Bu mekanizmanın algıladığı o titreşimi buradan bakın kablolarla buradaki bir çeviriciye aktarıyoruz. Bu çevirici buradaki o sinyali sayısal parametreye çeviriyor. Şu anda aslında demek ki yer aslında belli bir sarsıntı seviyesine sahip. İnsanların hissetmediği. Bu deprem olmadığı halde bu şekilde.
Deprem olduğunda nasıl bir görüntü olacak?
Bu rakamlar çok fazla bir değere yükseliyor. Çok daha üst düzey bir değere yükseliyor ve biz onu yine bir yazılımla bu rakamları da deprem şiddeti ölçeğine çeviriyoruz. 5'i geçtikten sonra eğer bizim bulunduğumuz yer 5 ve üstü depremlerde zarar gören bir yerse il olarak o zaman diyeceksin 5 ve üstü depremlerde bana bilgi ver. Yani işte yaklaşık 100 kilometre bir alandaki herhangi bir kırılmayı bu sistem algılayabilir. Yani bizden 100 kilometre uzaklıktaki bir fay kırıldığında bize yine bilgi gelecek. Dolayısıyla biz bunu şu anda İzmir için yapıyoruz ama sismik tehlikesi yüksek olan her il için uygulanabilecek düzeye getirmeye çalışıyoruz. Zaten amacımız o. Bu deprem erken uyarı.
Sistemi. Bir de deprem ön kestirim. Yani depremi önceden tahmin etme. O başka bir şey. O deprem olmadan önce yer içindeki ya da kayadaki, sudaki, havadaki değişimleri algılamak. Onun için de bunları algılayan bir sensör sistemi geliştirmek. Bu da bundan sonra üzerinde çalıştığımız bir proje olarak devreye girecek. Biliyorsunuz İstanbul'da Marmara Denizi'ndeki bir fay kırılırsa bizim göreceğimiz zarar üzerinden gidiliyor. Orada da erken uyarı sistemi şöyle bir mekanizmayla çalışıyor. Yaklaşık bizim fayla İstanbul arasındaki mesafe kısa olduğu için yaklaşık 8-9 saniye bir vakit var sadece. Bildiğim kadarıyla İstanbul'daki işte metro, doğalgaz hattını büyük ölçekli fabrikaları elektriğini kesecek bir mekanizma mevcut. Şu anda sadece Türkiye'de İstanbul'da var zaten.